Ali yazar, Veli bozar, küp suyunu çeker azar azar. Ali yazar, Veli bozar, küp suyunu çeker azar azar.
Ya kendi kendine atak oldu. Durdu.
Gözümde yaş görseler, erkek ağlar mı derler. Gökler ağlıyor dostlar, ben ağlamışım çok mu? Rahmet yağarken dostlar, ben ıslanmışım çok mu? Ali yazar, Veli bozar, küp suyunu çeker azar azar. Üzülmüşüm neye yarar, keskin sirke küpüne zarar. Ali yazar, Veli bozar, küp suyunu çeker azar azar. Üzülmüşüm neye yarar, keskin sirke küpüne zarar. Bir gün dönsem sözümden, düşerim dost gözünden.
Hadi be.
Dünya dönüyor dostlar, bir sözden dönsem çok mu?
Hadi lan. Atacağın az kaldı la.
Devran dönüyor dostlar, ben dönmüşüm çok mu?
Hadi lan.
Ali yazar, Veli bozar, küp suyunu çeker azar azar.
Atacağın az kaldı la. Şu kaçar mı ya?
Üzülmüşüm neye yarar, keskin sirke küpüne zarar.
Hadi lan.
Ali yazar, Veli bozar, küp suyunu çeker azar azar. Üzülmüşüm neye yarar, keskin sirke küpüne zarar.
Geliyor bu sefer. Ya şunu düzgün orta yapın ya.
Haydi bitti bitti. Bitti haydi bitti.
Faul faul.
Barış yolun sonunda,
Birazdan olacak abi gol. <laughs> Merak etme.
yürü demek boşuna.
Hadi geliyor. Geliyor.
Hayat duruyor dostlar, ben durmuşum çok mu?
Son şansımız.
Yaşam bitiyor dostlar, ben bitmişim çok mu? Ali yazar, Veli bozar, küp suyunu çeker azar azar.
Geliyor geliyor.
Üzülmüşüm neye yarar, keskin sirke küpüne zarar.
Geliyor. Şunu bir düzgün orta yap ya.
Ali yazar, Veli bozar, Küp suyunu çeker azar azar.
La korner verdi, hadi lan.
Keskin sirke küpüne zarar. Ali yazar, Veli bozar. Küp suyunu çeker azar.
Geliyor, geliyor.
Üzülmüşüm
Geliyor. Geliyor.
Keskin sirke küpüne
İyi orta geliyor. Geldi. Hadi lan. Geliyor korner.
Hakem bitti.
Geliyor, geliyor. İçeri içeri, hızlı hızlı hızlı.
Maç bitti.
Hızlı hızlı, çabuk.
Maç bitti hakem, bu kaçıncı?
Maç bitti alo.
Haydi. Bitti bitti.
Kaleye dön kaleye. Aferin kale.
Bas Şeref bas.
Haydi dondurma.
Offside, net offside.
Hakem. Lan bitti ya maç.
Maç bitti hakem.
Hakem maç bitti. Lan bitti ya. Hala vurduruyor ya. Sarısı var. Bitti hakem, maç bitti maç.
Hakem.
Hadi hadi hadi. Son dakika, son gol.
Hakem maç bitti.
Maç bitti hakem.
Geliyor, geldi geldi geldi, hadi ya.
Bitti artık hakem, bitti.